Alp Bey, nasılsınız?
İyi akşamlar. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Hücreler oyunu rol arkadaşınız Nilperi Şahinkaya'nın da başrolünde oynadı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yani Nilperi iyi bir arkadaşımız. Ona destek olmaya geldik. Hani gururlanmaya geldik daha doğrusu. Bakalım.
Evet, Senden Önce dizisi de fragmanlar yayınlandı, afiş yayınlandı, çok da ses getirdi. Nasıl gidiyor set ortamı? Neler söylemek istersiniz?
Yani set ortamımız gerçekten çok güzel. Çok güzel bir aile ortamı oldu, arkadaşlık ortamı oldu. İşte çok güzel çıkıyor gerçekten. Hepimiz heyecanlıyız. Şu an göremediğimiz için ekstra bir heyecan var tabii, izleyemediğimiz için. Biz de merakla bekliyoruz.
Evet, iki kadının arasında kalacaksınız. Sinem Hanım bir yandan, Nilperi Hanım bir yandan. Rol arkadaşlarınız.
Ya bu aslında bizim mottomuz da aslında hiçbir şey göründüğü gibi değil diyerek başladık bu işe. Yani iki kadın arasında kalma değil, çok çok farklı olaylar var. Hani şimdi spoiler vermeyeyim. Hep merak unsuru o zaten.
Evet, bu diziyi neden tercih etti Alp Navruz? Uzun zamandır çünkü hiçbir projede yoktu.
Evet.
Neden bu projeyle Senden önceyle döndü?
Ya bu projede şöyle, biliyorsun daha önce iş seçerken de konuşmuştuk sizlerle. Hikaye beni çok heyecanlandırıyor. Bu da hikayenin çarpışık olması, sürekli merak unsurunun olması kesinlikle ilk etapta benim ilgimi çeken şey oldu ve karakterin de daha önce oynadığım karakterlerden uzak olması bu projeyi seçmemde büyük etken oldu.
Harika. Peki reklam çekimleriniz alemde. Diziler kadar reklam çekimleriniz de konuşuluyor aslında. Bu sene 3 reklam çekimi miydi? 3 farklı reklam marka.
Üç farklı reklam çektik. Bir tanesini dün izledim, izlemesini yaptık. Çok güzel, başarılı olmuştu. Yakında seyirciyle birlikte olacak o da. Onun dışında yine o yoğun şekilde devam ediyoruz çekimlerimize.
Harika. Kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
İyi eğlenceler. Görüntü alın.